Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, biz ahir zamanın en şerli döneminden yaşıyoruz. İnan ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu zamanımızdaki iman tehlikesinden bahsediyor. Allah'ın Resulü diyor, o ne diyorsa onun gibidir kardeşim. Biz ona inanmışız, iman etmişiz. Onun dediklerine de inanmak zorundayız. Eğer biz ona in, onu dinlersek cennete gideceğiz. Vallahi onu dinlemesek cehennem ateşinden yanacağız. Bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu zamanki insanların hakkından ne buyuruyor? Ravahu Tirmizi. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fetekunu fitenu ke kıt'i leyli muslim yusbihu reclu muminen ve yumsi kafiren yebi'a dinehu bi ardi mined dünya. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Tirmizi rivayet ediyor. Tezkiretül Kurtubi kitabı sayfa kırk, bakın. Allah'ın Resulü diyor ki o zaman öyle bir fitne fettekunu fitenu kakat'i leyli muslim, öyle bir karanlık, fitne karanlığı ümmetimin üzerine çöker ki ümmetim önünü görmez, hak diye batılın arkasından gider. Evet. Yusbihu reclu muminen ve yumsihi kafiren. Sabahleyin evinden mümin olarak çıkar, akşamleyin kafir olarak evine döner diyor iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, yebi'ed dinehu bi ardi mined dünya. Onlar, onlar Allah'ın anayasasını bırakırlar ve beşeri kanunların arkasından giderler. Onlar dünya, dinini dünyaya satarlar. Dünya, ah, dünyasını önüne koyarlar, ahireti arka plana atarlar diyor onlar. Onlar ne kötü bir alışveriş yaptılar diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o ümmetimin önüne niçin sabah mümin çıkar, akşam kafir döner? Çünkü o zaman beşeri kanunlar öyle tuzaklar ümmetimin önüne koymuşlar ki kamuflaj yapmışlardır. Askerde nasıl kamuflaj yaparlar görünmüyor ya, öyle mavin tarlası gibi ümmet bilmiyor ve görmüyor, tuzağa basmış, imanı gitmiş, hiç haberi yoktur. Evet, peki çaresi nedir? Çaresi Kur'an lambasını elimize alacağız. Evet, Kur'an lambasını elimize aldığımız zaman önümüzü göre, görüyoruz. Maben ve tuzaklara basmayız. Kur'an'la, imanla Allah'a gideriz. Çünkü karanlıkta lambaya ihtiyaç vardır. Aziz Müslümanlar, bakın ben sizde bir menfaat istemiyorum. Ben sizi seviyorum. Cehennem ateşinde ilkin ben, sonra ümmet yanması istemiyorum. Onların bir ferdi cehennem ateşinden yanmasın diye canımı feda ediyorum. Bak size bir tavsiye yapıyorum. Lamba istiyorsanız YouTube'da Hüseyin Mercan vaizleri yazın. Videolarım çıkar. doksan paylaşımım var. Çoğunluk, büyük ekserisi vallahi imanı götüren hareketler, ameller ve tuzaklardan ayetlerle, hadislerle söylemişim. Kaynak orada. İzleyebilirsiniz aziz kardeşlerim. Bakın Resulullah iman tehlikesinden bahsediyor. İkinci hadisinden bakın ne buyuruyor? Diyor ki o zaman, o zaman binlerce daha fazla camide namaz kıldıkları halde içinde Müslüman yoktur diyor. Hazinetül Esrar kitabı sayfa altmış iki. Resulullah bir diğer hadisinden bakın ne buyuruyor? Yahudiler ve Nesraniler yetmiş iki firkaya ayrılıyorlar. Benim ümmetim yalnız yetmiş üç firkaya ayrılıyor. yetmiş iki firka cehennemliktir. Bir firka cennete gidiyor. O da benim ve ehli beytim ve eshabilerim üzerinde olduğu fırkadır. O da İmam Hasan'ın altı aylığından sonra devlet bazından İslam'ın önüne set koymaya başladılar ve ondan bu yani Müslümanlar vahidinin yaşayan oldu, devlet dininin yaşayan oldu. Evet. Hiccetullah kitabı sayfa beş yüz elli üç. Bakın ben kendim kafama göre değil mi, Allah'ın Resul'ün Resulullah diyor. Resulullah'ın Dan soruyorlar. Ey Resul, ey ya Resulullah, onlar Kur'an okumazlar mı? Namaz kılmazlar mı? Allah Resulü bak ne cevap veriyor. Ey ashabilerim, onlar öyle güzel Kur'an okurlar, sizden daha iyi Kur'an okurlar. Onlar öyle güzel namaz kılarlar, sizden daha güzel namaz kılarlar. Onlar öyle güzel oruç tutarlar, sizden daha güzel namaz, oruç tutarlar. Onların okuduğu o Kur'an namazlar onların boğazından aşağı inmiyor. Yemrukune mined-dini kema yemruku sahum mineramiyye. Onlar o ibadetten öyle dinden çıkarlar, ok yaydan çıktığı gibi dinden çıkarlar. Hiç haberleri olmaz. Evet, bunu Resulullah diyor, ben demiyorum. Hiccetullah kitabı sayfa beş yüz elli iki.
Ve bu Tacül Usul kitabı cilt beş sayfa üç yüz on dört üç yüz on beş. Soruyorlar ya Resulallah, peki o insanlar ne yapıyorlar? Dinden çıkıyorlar. Allah'ın Resulü bakın ne buyuruyor. Ey eshabilerim, onlar Kur'an anayasasını bir kenara bırakırlar. Allah'ın kanunlarını bir kenara bırakırlar. Onlar beşeri kanunların arkasına düşerler. Yahudi ve Nesranileri takip ederler ve Yahudi ve Nesranilerin kanunların arkasına düşerler. Onların kanunları, örf ve adetlerini takip takip, karış karış takip ederler. Hatta o Yahudi ve Nesraniler kertenkelenin deliğine girseler, o benim ümmetim onların arkasından, Yahudilerin ve Hristiyanların arkasından o kertenkelenin deliğine gireceklerdir diyor. Onun için imanı gitmiş gider, hiç haberleri olmaz. Peki, peki, peki namaz kıldığı halde niçin, niçin, niçin mümin değildir? Bunu Resulullah diyor, öyledir de. İman tehlikesi vardır. İman tehlikesi diyor. İman nedir? İman, iman la ilahe illallah Muhammedu Resulullah'tır. Yani iman kabul ile reddir. Red ile kabuldur. La ilahe. La ilahin manası şudur. Hiçbir ilahi kabul etmiyorum. Hiçbir anayasasını kabul etmiyorum. Emir ve yasaklarını kabul etmiyorum. Egemenlik şartsız kayıtsız al insanlara olduğuna hiç inanmıyorum. Reddediyorum, kabul etmiyorum. Bunların hepsini reddediyorum. Bak, la ilahe red. Red etti. Ha, sıra kabule geldi. La ilahe illallah. Tek bir ilah vardır. O da Allah'tır. Hakimiyet şartsız kayıtsız Allah'a aittir. Kanun koyma hakkı Allah'a aittir. Allah birdir, tektir, şerik ve ortakları yoktur. Allah'ın Allah'ın Kur'an kanununa karşı kanun çıkaran Allah'a şirk ve ortak koşmuştur. Çünkü iman kabul ve reddir. Allah'ın anayasasını kabul edersin, beşeri kanunu red edersin. La ilahe illallah'ın manası budur. Kabul ile reddir kardeşlerim. Evet, ondan sonra, ondan sonra bugünkü dünyamızda Allah'a isyanlar, günahlar yapa yapa ya öyle bir hale gelmiş ki, çünkü neredeyse helaldir diye yaparlar. Çünkü beşeri kanunlar, beşeri kanunlar Odamıza kadar, haremimize kadar gelmiştir. Resmi nikah nedir? Beşeri kanundur. Dini nikah Allah'ın kanunudur değil mi? Odalarımıza kadar girmiştir değil mi? Az kardeşlerim, evet, beşeri, evet, sadece şifre veriyorum. Bakın tamam konuşmuyorum, konuşsam olmaz. Sadece şifre veriyorum. Evet. Diyorum ki dini nikahın başlangıcı Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle başlar değil mi? Beşeri nikah başında beşeri kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum diyor değil mi? Evet, bunlar şirktir, günahtır. Bunları helal diye yapıyoruz değil mi? Artık günahları yapa yapa haramlıktan çıkmış gibi. Hayır, hayır, hayır. Onun için Allah Resulü diyor ki sabah evinden mümin, akşam kafir. Namaz kılıyor, mümin değildir diyor. Bakın ben Sevkar köyü Adaklı'ya bağlı bir köy. Köydür. Ehli beytirler. Resulullah'ın neslindedirler. Seyittirler. Ben gördüm. Benim zamanıma kadar yani kırk elli yıl önce vallahi o güzel insanlar beşeri mahkeme nedir bilmezlerdi. Ve bir ferdi beşeri mahkemelerin kapısına içeri girmediler. Onların aralarından herhangi bir anlaşmazlık olursa alimlere müracaat ederlerdi. Alimler de Kur'an'a müracaat ederler ve şeriat kanunlarına göre karar verirlerdi. Onun için herkes de bunu kabul ederdi. Aziz kardeşlerim, bakın Resulullah diyor, ben demiyorum. Allah rızası için benden benden darılmayın. Ben ümmetin cehennem ateşinden yanmasın diye bu çabaları gösteriyorum. Allah rızası siz de izleyin. Hüseyin Mercan YouTube'da yazın, orada ayetle, hadisle Kur'an lambaları vardır orada. Eline alın, Allah'a imanla Kur'an'ı Allah'a gidin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.